Mersin Barosu'nun bir asrı aşan onurlu yürüyüşünü, adalet ve hukuk mücadelesindeki kararlı duruşunu, geçmişten bugüne kadar taşıdığı ilke ve değerlerini yeniden hatırlamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Mersin Barosu bir Aralık bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Cumhuriyet'in ilanının hemen ardından doğan Türkiye'nin en köklü hukuk kurumlarından birisidir. Türkiye'nin sekizinci büyük barosu olan ve yüz bir yıldır gururla ayakta duran Mersin Barosu, kuruluşundan bugüne hiçbir dönemde geri adım atmadan her bir üyesiyle adalet ve hukuk mücadelesini sürdürmüştür. Bugün baroların en büyük gelir kaynağı olan baro pulunun yasalaşmasına Mersin Barosu yönetimi tarafından çıkartılan ve uygulamada dava dosyalarında kullanılan Mersin Barosu Dayanışma Pulu vesile olmuştur. Mersin Barosu Cumhuriyet'le yaşıt bir kurumdur ve bu durum yalnızca tarihsel bir tesadüf değildir. Cumhuriyetin hukuk devleti ideali, yurttaş eşitliği, laiklik, kadın erkek eşitliği, bağımsız yargı gibi temel değerleri baromuzun tüm çalışmalarında yol gösterici olmuştur. Zira Mersin Barosu olarak biz avukatlar tarihin her döneminde adaleti ve hukuku savunmanın kimi zaman en riskli fakat en onurlu görev olduğunu bilen bir geleneğe sahibiz. Başta Cumhuriyet değerleri olmak üzere baromuz, laik, demokratik, sosyal hukuk devletinin taviz vermeden yoluna devam etmektedir.